Merhaba arkadaşlar, bugün hayvanları koruma zamanı.
Evet anneciğim, bugün hayvanları koruma günü. Biz de kedilere şöyle mamalardan vereceğiz. Hadi bakalım. Hadi anneciğim ilerleyelim, kediye doğru gidelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Asel'le kedi arıyoruz.
Gitmiş.
Aa, kedi vardı burada. Aa bak orada var anneciğim.
Bak, hemen ona yem vermeliyiz.
Aa. Hadi verelim mi anneciğim yem?
Verelim.
Şöyle kapları, kaplarımızı getirdik.
Evet, geliyor anne.
Evet arkadaşlar, bir tane siyah bir kedi geldi.
Bir tane de beyaz kedi, bir tane de ve beyaz kedi, sarı kedi geldi.
Asel şimdi mama verecek. Evet, beyaz kedimizi de bekliyoruz değil mi anneciğim? Evet. Hadi bakalım şimdi yemlerimizi kaplara koyalım.
Onlara.
Aa kedi. Aa kedi üstüme geliyor Asel. <laughs> Korktum birazcık. Mama bekliyor annem, koyalım artık hadi. Evet arkadaşlar, kediye mamamızı verdik ama biraz siyah kedi hırçın gibi, biz biraz korktuk <laughs> arkadaşlar kediden. Üstümüze atlayacak.
Ama birazcık güzel kedi, birazcık da kötü gibi. Bak şu birazcık güzel kedi.
Değil mi? Kediler güzel de üstümüze geldiği için biraz korktuk.
Bak anne, şu güzel bir kedi.
Evet, o üstümüze gelmedi. Siyah kedi üstümüze üstümüze geliyor arkadaşlar. Bir tane beyaz kedimiz vardı.
Siyah kedi
O, o şu an gelmiyor.
şey verebiliriz ama birazcık hırçın gibi. Anne dur, ben çekeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi Asel mamalarını döktü kedilerin. Kediler afiyetle yiyor arkadaşlar.
Hepsini.
Siz de kedilere mama veriyor musunuz?
Anne bir tane daha.
Ay bir tane daha kedicik varmış. Gel kedicik sen de. Tamam anneciğim. İstersen ona da dök biraz.
Gel mama.
<laughs> Gel mama.
Mama.
Hadi sen biraz dök anneciğim.
Biraz.
Dök anneciğim sen istersen.
Biraz.
Ha, bu kağıdı alayım, evet. Evet arkadaşlar, siz de bir kediyi besler misiniz?
Bak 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 bak. Burada bir tane daha. Bak.
Evet anneciğim, o kedi maması.
Yok mu? Yok mu?
<laughs> Birazcık da.
Bak. Başka istemezsen vermeyeceğim. Yok mu? Gel biraz daha vereyim mi mama? Ama mama birazcık daha acıkmış.
Dök anneciğim, biraz daha bitirdiler ya. Dökebilirsin.
Bütün bitirenlere mama veriyorum.
Bitirenlere.
Mama. Vereyim mi?
Bakalım ilk hangisi bitirecek Asel.
Ay.
İstersen ben dökeyim.
Son mamanı tamam mı? Son mamanı yemezsen vermeyeceğim. Aa kaçtı.
Doydu herhalde anneciğim.
Gel pisi pisi pisi.
Ha, doldurdun mu anneciğim? Beyaz kediyi göremedik. Pamuk gitti galiba sadece.
Böyle böyle. Pisi pisi pisi. Gel. Mama pisi pisi pisi.
Dur anneciğim ama dökme dökme yere dökme. Koy. Koy yere, oradan yerler.
<laughs>
Hı.
Bitince yine mama verdi.
<laughs>
Abi ve siyah kedi de
Hı.
siyah kedi. Gel sana da mama vereyim peki. Mama bak. İstiyor musun? Dur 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 dur. Vermeyeceğim ona mama.
Niye anneciğim?
Çünkü o biraz uzakta diye.
Ha, birazcık korktun galiba değil mi anneciğim? Ama o elinde e, mamayı gördüğü için üstümüze doğru geldi. Bir an önce dökmemizi istedi o yüzden, biliyor musun?
Evet tamam.
Acıkmış galiba, baksana.
Acıktın mı? Birazcık daha vereyim mi? <laughs> Pisi pisi pisi. İstiyor mu? Miyav. Miyav. <laughs> Bitirmiş galiba ama. Diğer siyah kedi de kapattı. Ay gitti. Aa, benim kedi, siyah kedi. Gel bunun içinde mama var.
Zeytin olsun anneciğim onun adı da. Ay. Birazcık dağıldı. Doydu galiba anneciğim. Biz dolduralım, başka yerlere de koyalım.
Evet doğru.
Başka kediler de yesin, olur mu?
Hı hı olur.
Bugün hayvanları koruma günü.
Aa, istiyor da. Ye.
Siz de kedilere mama veriyor musunuz arkadaşlar? Kapınızın önünüze su koyuyor musunuz? Mama ve su koysunlar değil mi anneciğim?
Evet.
Hayvanlar aç kalmasın.
Hı hı. Birazcık daha iyi.
Eyvah.
Ay!
<laughs> Ayağını koydu.
Ayağımı koymadım.
Ne yapıyorsun?
Sinek var.
İstersen kapları doldur yine anneciğim.
Aa, bir tane daha kedi.
Aa, evet, bir tane daha kedicik geliyormuş arkadaşlar. Aa, bu kedicik bir şey yiyor galiba anneciğim.
Gel bakalım.
Ağzında bir şey var sanki.
Şey yok.
Yoksa dilini mi ısırmış? Nasıl yapmış öyle anlayamadım arkadaşlar.
Gel kedicik.
Susamış mı acaba? Su verelim.
Mama.
Su koyalım anneciğim. Kapının önüne susamışlar. Hı, birazcık mama yesin.
Gel. Aa.
Aa, arkadaşlar şu an yağmur çiseliyor.
Mama.
Çok güzel bir hava var değil mi anneciğim?
Bir kapıyı nasıl olsun?
Kapımızda su var anneciğim. Bakalım bitmiş olabilir.
Bak mama, mama, bak mama.
Ha, beyaz kediye de mi verelim anneciğim mama? Evet o gelmiş bak, yoktu az önce. Şimdi gelmiş. Islanma ama, tamam mı? Aa orada arabanın altında.
Mama ya istiyor.
Korktu anneciğim, korktu.
Gel mama. Mama.
Nereye girdi? Aa geldi arkadaşlar. <laughs> Asel getir annem mamayı. O anlamadı anneciğim, korktu. Gel.
Mama.
Gel hadi anneciğim, ıslandık hadi. Gel geliyor geliyor. Gel geliyor, buraya koy. Niye o kadar kaçtın? Oyun oynuyor galiba Asel bizimle. Ne? E nereye gitti annem beyaz kedi? Pamuk.
Pamuk. Pamuk.
Koy bakalım anneciğim, koy. Koy belki gelir. Aa beyaz kediyi bulduk arkadaşlar. Buraya saklanmış.
Mama. Mama mama.
Hadi gel bakalım kedicik.
Yiyor. Ye bu.
Beğenmedin mi? Yoksa karnın mı tok?
Karbonatı.
Tamam anneciğim, biz kapımızın önüne koyalım. Oradan da yiyebilirler değil mi? Hadi bırakalım artık, videomuzu burada bitirelim. Artık yağmur yağıyor ya anneciğim.
Şimdi anlamam. Eller tatlı.
Evet arkadaşlar, Asel suyu da doldurdu. Biz zaten küçük bir kap koyuyorduk kapımızın önüne arkadaşlar. Şimdi mamayı da dolduruyor. Ve burada videomuzu bitireceğiz değil mi anneciğim? Ne söylemek istersin? Kedileri mama için mi koruyorsun anneciğim? Aa, çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Hadi anneciğim artık videoyu bitirelim burada. Kanalımıza abone olmayı söylemek ister misin? Çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı,
Dur anneciğim dur dur.
unutmayın.
Tekrar söyle ama başta ben seni alamadım yağmuru çekerken. Hadi çok ıslanacağız, söyle.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.